Milli Savunma Bakanlığı, Suriye Demokratik Güçlerinin tutumunun Suriye'nin toprak bütünlüğü ve istikrarına zarar verdiğini belirterek Suriye hükümetinin birlik ve bütünlük adına bir adım atması halinde Türkiye'nin destek vereceğini açıkladı. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları yılın son basın bilgilendirme toplantısında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin terörle mücadele faaliyetlerini sınır içinde ve sınır ötesinde kesintisiz şekilde sürdürülediğini vurguladı. Bir yılda yüz on bir P K K'li teslim oldu. Bu kapsamda son bir haftada üç P K K'linin daha teslim olduğu, yıl genelinde teslim olan P K K'li sayısının yüz on bire ulaştığı bildirildi. Pençe Kilit başta olmak üzere operasyon bölgelerinde çok sayıda silah, mühimmat ve lojistik malzemenin ele geçirilerek imha edildiği kaydedildi. Hudut güvenliğine ilişkin bilgiler de paylaşan bakanlık, son bir haftada yasa dışı yollarla sınırdan geçmeye çalışan yüz otuz altı kişinin yakalandığını, bin yüz seksen altı kişinin ise engellendiğini açıkladı. iki bin yirmi beş yılı genelinde yakalanan kişi sayısının dokuz bin dokuz yüz kırk ikiye, engellenenlerin sayısının ise altmış altı bin yedi yüz doksan dörde ulaştığını belirtirken Hakkari ve Van hattında yapılan operasyonlarda bu yıl toplam bir ton dokuz yüz seksen iki kilogram uyuşturucunun da ele geçirildiği ifade etti. Suriye'ye destek açıklaması. Bakanlık açıklamasında Suriye'deki gelişmelere de değinerek S D G'nin federal yapı ve ademi merkeziyetçilik taleplerini sürdürmesinin merkezi otoriteyle entegrasyonu zorlaştırdığı belirtildi. Tek devlet, tek ordu ilkesi doğrultusunda Suriye hükümetiyle işbirliğinin devam ettiğini vurgulanan açıklamada Suriye'nin birlik ve bütünlüğü için atılacak her türlü inisiyatife Türkiye'nin destek vermeye hazır olduğu kaydedildi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de gündem ile alakalı videolardan herkesten önce anında haberdar olmak isterseniz kanala abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.